Öncelikle bilinçten bahsetmek istiyorum size. Bilinç bizim farkında olduğumuz, farkında olarak yaptığımız her şeydir. Yani saçımızı şöyle ellememiz bu bilinçli bir harekettir. Bilinçaltı bizim farkında olmadan gerçekleştirmiş olduğumuz eylemlerdir. Bilinç hayatımızın yüzde onluk kısmını idame ettiriyorsa, bilinçaltı yüzde doksanlık kısmıdır. Dolayısıyla hayatımızı gerçekleştiren en önemli yer bilinçaltıdır. Yani eğer bilinç bir kaptansa bilinçaltı da mürettebattır. Biz eğer bilinçaltımızda mutlu ve keyifli bir şekilde yol alıyorsak, tabii ki kaptan olarak bilinç de bizi mutlu ve keyifli anlara götürmüş olacaktır. Bilinç ve bilinçaltında baktığınızda Theta Healing'de nasıl bir değişim noktası yaratırız derseniz eğer, Thetahealing bilinçaltı kısmıyla ilgilenmektedir. Yani sizler hayatınızda değiştirmek istediğiniz ya da hedef olarak gerçekleştirmek istediğiniz yerlere eğer ulaşamıyorsanız o zaman beyninizi yavaşlatarak teta beyin dalgasına getirerek biz buradaki anılara ulaşmaya çalışırız. Bu anılarda sizleri aslında tutan hisler vardır. Anıların en önemli kısmı budur. Bizler de bu hislerde sizi tutan o kısıtlayan duyguları yer değişikliği yaparız. Yani ilerlemeyi engelleyen o duyguyu çıkarır, yerine sizi ilerleyecek ve keyifli hissettirecek duyguyu yerleştiririz. En önemli de bu duygunun size bu yaşamınıza gelene kadar nasıl hizmet ettiğidir. Bilinçaltı çalışmalarını kendinize kendiniz uygulamayı öğrendiğinizde sizler de yapabilirsiniz. Thetahealing yöntemi size bu alanda çok kolayca uygulamayı öğreten tekniktir. Kendi kendinize uygulamayı hem eğitimlerde pratik ederek öğrenir ve daha sonrasında kendinize uygulayarak deneyim kazanırsınız. Kendinize olumlu düşünceler yüklemek için öncelikle kendi düşüncelerinizi olumlu hale getirmelisiniz. Bunlar yirmi bir gün tekrarlanan kelimeler dizilimiyle olabileceği gibi his yüklemeleri dediğimiz Theta Healing'in içerisinde bir yöntemle de gerçekleşmektedir. Kendimizdeki inanç programlarını bulmamız için aslında bize hizmet eden bir teknik vardır, kas testi.
Çünkü bizim bedenimiz duygularımızı kaslarımız aracılığıyla bize cevap vermektedir. Bizler olumlu bir duyguya sahipsek bedenimiz evet onayı vererek bedenimizi öne doğru gayri ihtiyari iter. Eğer olumlu bir duyguya sahip değilsek bedenimiz hayır cevabıyla kendini arkaya doğru itecektir. Kendinize uygulayacağınız bu kas testiyle birlikte sizler olumlu cümle kalıplarını kullanarak kendinize bu duygunun olup olmadığını görebilirsiniz. Ayrıca ikinci bir yöntemimiz var. Bu da bir başka kişiye yaptığımız parmakla olan kas testimizdir. Şimdi danışanımıza ya da yakınımızda olan bir kişiye kas testini parmakla uygulama yöntemini gösteriyorum. Parmaklarımızı O şeklinde sıkıca tutalım. Her iki şekilde de sıkı tutalım. Çok fazla sıkı değil, biraz daha. Yani açılmayacak şekilde. Şimdi kulağımız duyacak şekilde gözümüz kapalı. Sadece evet diyelim. Yine sıkı tutalım. Evet der misin?
Evet.
Hayır der misin? Sıkı tutarak.
Hayır.
Evet, iyice sıkı tutar mısın? Evet der misin?
Evet.
Sıkı tut. Evet. Evet, oldu. Şimdi tekrar sıkı tutup hayır der misin?
Hayır.
Evet, şimdi evetimizi hayırımızı gördük. Şimdi olumlu bir şekilde kendimi seviyorum der misin? Sıkı tutarak elini.
Kendimi seviyorum.
Evet, açılmadığı için evet oluyor ve kendini seviyorsun. Ben değerliyim der misin? Sıkı tutup.
Ben değerliyim.
Evet, çok teşekkürler. Böylelikle hem değerli hem de kendini sevdiğini buradan parmağından görmüş olduk. Kas testinde danışanımızda ben değerliyim ya da kendimi seviyorum hayır çıkmış olsaydı thetahealing yöntemiyle derin kazma olarak konuları en derininden bulacak ve değiştirecektik. Bunların yerine artık kişiye kendimi seviyorum ve ben değerliyimi öğretmiş olacaktık. Kas testinde her zaman olumlu cümle kalıplarını kullanmalıyız. Örneklendirirsek ben değerliyim, kendimi seviyorum, benim param var ya da kendimden nefret ediyorum. Burada soracağınız cümlede kendimi sevmiyorum diye bir soru kalıbı kullanmaktan kaçınmalısınız. Çünkü bilinçaltı olumlu ya da olumsuzu ayırt edemez. Kas testiyle bedenimizde öğrenmiş olduğumuz, değiştirmemiz gereken duyguları fark ettiğimizde bunları Theta Healing'in beş N bir K yöntemiyle bulmuş olduğumuz en alttaki kök inancı bularak değiştirebiliriz. Tabii ki en önemli konu ne demiştik? Size bu duygunun neden hizmet ettiğiydi. Çünkü biz olumlu ya da olumsuz bir duyguyu yaşamımızda bir deneyim için kendi alanımızda tutarız. Ve biz bu duyguyu değiştirdiğimizde artık ihtiyacımız olmadan bu duyguyu yaşamaya kendimize imkan vermiş oluruz. Yani örneklendirirsek Eğer ben her zaman için sevgiyi sevgisizlikle ve şiddetle öğreniyorsam, bunu değiştirdiğimde artık sevgiyi sevgiyle öğrenmeye olanak tanımış olurum. Bilinçaltımızda bizi kısıtlayan bu duygulara tabii ki biz anne ve babamızdan ve en önemlisi genetiğimizden aktarım yoluyla alırız. Anne babamız bu yaşamımızda olan, aslında bize bakan yine anneanneler, babaanneler ya da e, anaokulu öğretmenleri ya da bakıcılar. Bunlar da bizim bilinçaltımızda oldukça etkilidir. Genetiğimizden getirmiş olduğumuz kodlarımız da bize D N A'larımız yoluyla aktarım halindedir. Yani ben eğer yaşamımda sürekli olarak ilişkilerde bir problem yaşıyorsam, e, ya da parayla ilgili konularda sıkıntılar yaşıyorsam, bu eğer anne ve babamda böyle bir duyguyu üzerime almadıysam ve benim hayatımda bu gerçekleşiyorsa, o zaman genetiğimden aktarım yoluyla bu hisleri almış olabilirim. Ve zaman içerisinde bu duyguları değiştirdikçe artık atalarımın bu kıtlık ya da bu fakirlik programlarına ihtiyaç olmadan da yaşamımı keyif ve neşeyle ilerletme imkanına sahip olabilirim. İşte Thetahealing yöntemiyle biz genetiğimizdeki bu konuları hem ilişkiler, hem para, hem de kendi hayatımızda yine bizi kısıtlayan ve bloke eden konuları çok kolay ve rahatlıkla değiştirebiliriz. Theta Healing'in en üst seviyelerinde bakış açısıyla bu eğitimleri verdiğim için seanslarımda da bunları kolaylıkla uygulamaktayım.